Selamlar herkese. Scout Görüşü'nden tekrardan merhabalar. Ben Ali Can Kutlu. Bugün yanımda değerli konuğum Umut Barkın var. Hoş geldin Barkın.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün e, Galatasaray'ın görüşmelere başladığını resmen açıkladığı e, yeni stoperi Victor Nelsson'u konuşacağız. E, biz de bir bilene e, soruyoruz işte. yirmi iki yaşındaki Victor Nelsson, e, Danimarkalı oyuncu, Kopenhag takımından e, geliyor. Transfer bedelinin yaklaşık e, yani yedi milyon sekiz milyon olduğu konuşuluyor. Oraya da zaten gireriz bonservis bedeline nasıldır ne değildir diye ama e, böyle bir transfer, potansiyelli transfer yaptı Galatasaray. Tabii onun potansiyeli olup olmadığını senden öğreneceğiz. Önce direkt e, profilden başlayalım. E, kimdir bu Nelsson?
E, dört yaşında futbol hayatına başlıyor aslında. Hornbæk takımında futbol hayatına başlıyor ve bu takım aynı zamanda babasının da antrenörlüğünü yaptığı bir takım. Yani babasının da bir futbol geçmişi bulunuyor oyuncunun ve çocukluğundan beri bu e, hayalle büyümüş. E, iki bin on senesine kadar da sekiz sene boyunca bu takımda forma giymeye devam ediyor. Altyapı eğitimini almaya devam ediyor ve iki bin on yılında artık Nordsjælland Scoutları tarafından keşfediliyor. E, Nordsjælland daha önce yazdığımız, benim yazmış olduğum yazıda olduğu gibi altyapı konusunda, altyapı eğitimi konusunda gerçekten çok Danimarka çapında değil artık uluslararası e, çapta büyük bir kulüp.
Hı hı.
Bu açıdan çok yetkin bir kulüp. E, ve scoutlar tarafından da keşfi yapıldıktan sonra kulübün profesyonelleri de bu işin e, transfere döküyor, resmiyete döküyor ve Nordsjælland altyapısına katılıyor oyuncu. E, iki bin on altı yılında da oyuncu ilk profesyonel maçına çıkıyor kariyerindeki ve e, aslında kariyerinin başlarında defansif orta saha olarak e, forma giymiş bir isim Victor Nelsson.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun tabii ki oyununa daha fazla gelişim göstermesinde, özellikle ayak kullanımında çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum. E, ve ilk sezonunda aslında hemen hemen hani takımda düzenli olarak forma şansı buluyor diyebilirim. Gayet iyi süreler alıyor ve iki bin on dokuz yılında artık o Nordsjælland'da göstermiş olduğu çıkışın ardından da e, Kopenhag, yani belki de ülkenin en büyük iki kulübünden biri olan Kopenhag tarafından çok ciddi bir bedel, Danimarka piyasasında üç nokta altı milyon euro, yani çok kolay harcanan bedeller değil.
Hı hı.
Belki buralar için biraz daha az e, sayılabilir ama Danimarka piyasası içinde gerçekten kayda değer bir e, transfer bedeliyle Kopenhag'a transfer oluyor.
Hı hı.
E, kariyer yolculuğu bu şekilde. Daha sonra Kopenhag'da da e, as oyuncu olarak genelde forma giydi. E, birçok farklı mevkide oynayabiliyor. Sol stoper, sağ stoper, e, defansif orta saha, yani daha önce süre aldığı mevkilerden.
Hı hı.
E, Özellikle Danimarka milli takım kariyerinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü bu oyuncu aslında yirmi iki yaşında bir oyuncu ama toplam çıktığı maç sayısı yani yüz doksan iki yüz, hatta Danimarka milli takımına da sayarsak çok ciddi rakamlar bunlar.
Kesin. Hı hı. Evet.
Çok istikrarlı bir oyuncu. Ee, ve Danimarka milli takımıyla ilk defa on bir Kasım'da İsveç'e karşı oynanan bir dostluk maçında, e, formasını giyiyor. Fakat bundan önce U yirmi bir takım kaptanlığını yapıyor ve şu ana kadar otuz beş maça çıkmış durumda.
Hı hı. Evet.
E, Danimarka U yirmi bir takımıyla. U on sekiz ve U on dokuz takımıyla da yine maçları var. E, düzenli şekilde forma giyen, önemli, kendini kanıtlamış bir oyuncudan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok detaylı bir profili açıkladın. Teşekkür ederim o konuda. Ee, yani anladığınız üzere Nelsson'un hani e, yaşı daha genç olmasına rağmen, özellikle Türkiye standartları için aşırı genç olmasına rağmen e, gerçekten çok ciddi bir e, oyun, yani oyun yani çok fazla süre aldı maç, çok maça çıktı. Özellikle genç milli takımlarda da fazlasıyla oynadığını anlattı zaten Barkın. Şimdi oyuncunun kendisine geçelim. E, oyuncunun güçlü yönlerini konuşalım istiyorum. Zayıf yönlerini konuşalım istiyorum. Oyuncuyu biraz daha açıklarsan e, daha iyi olur bence. Güçlü yönlerinden başlayalım.
Tabii. Ee, şimdi biraz önce de bahsettiğimle tekrara düşmek istemiyorum ama yirmi iki yaşında bir oyuncunun bu kadar bu kadar yüksek rakamlara çıkması maça dedi, profesyonel seviyede bu kadar maç görmesi gerçekten önemli bir tecrübe. Yani aslında Galatasaray burada genç potansiyelli bir oyuncuyu transfer etmiş gibi gözüküyor ama diğer bir taraftan baktığımızda da çok fazla tecrübeli ve aynı zamanda oyuncunun liderlik özellikleri de çok fazla.
Hı hı.
Ee, yani çok tecrübeli ve bir, bir nevi hani bir okul stoper dediğimiz tarzda bir stoper. Tabii ki o kadar hani çevresine karşı o kadar e, yönlendirici olmayabilir ama tecrübe anlamında çok fazla tecrübeli. Zaten oyun anlayışında da bunu sık sık görüyoruz.
Hı hı.
Soğukkanlılığı, e, karar alma mekanizmasındaki bu sürekli istikrar ve doğru karar alma devamlılığı. E, gerçekten bu anlamda kendini çok fazla e, ön plana çıkarabilen bir oyuncu. Sezgileri çok kuvvetli bir oyuncu. E, özellikle stoperlerde bu aranan hamle zamanlamasında, hamle doğruluğunda çok e, kararlı işler yapıyor gerçekten. Ve özgüveni de çok yüksek bir oyuncu. Yani saha içinde baktığımızda aslında tabii ki her oyuncu hataya yapabilir. Her oyuncunun hataya müsait durumları, pozisyonları e, şey yapabilir, yaşayabilir. Ancak oyuncunun genel anlamda hani hata potansiyelinin çok az olduğunu ve sürekli bir e, size özgüven verdiğini hissediyorsunuz sahada.
Hı hı. Hı hı.
Bu durum aslında Galatasaray'ın şu an mevcut stoperlerinde bu denli yoğunlukta yaşanan bir durum değil. Özellikle Luyindama tarafından baktığımızda sürekli Galatasaray taraftarları bir hani tabiri caizse bomba e, niteliğinde bir e, bakışla izliyor.
Hı hı. Evet.
Yani her an patlayabilirmiş gibi, her an bir problem çıkabilirmiş gibi.
Hı hı. Hı hı.
Nelsson bu açıdan hani çok fazla güven verecek takıma. Hem Marcao'ya hem aynı zamanda yanında oynayan oyunculara ve aynı zamanda da taraftarlara.
Hı hı.
Dediğim gibi liderlik özelliği, soğukkanlılığı, özellikle ceza sahasındaki müdahalelerinde e, Çok beklenmedik derecede soğukkanlı, beklenmedik derecede kritik pozisyonlarda, e, atıyorum birebir pozisyonlarda çok fazla çalımla içeri giren bir oyuncuyu bir arkadaşı iki arkadaşı ekarte edildikten sonra üçüncüde Victor'a geldiğinde çok net bir şekilde ayağını sokup hani tackle'ı yapıp çok <laughs> temiz bir şekilde topu alabiliyor ve bir yandan şaşırıyorsunuz.
Hı hı.
Bu ceza sahası çok riskli bir bölge, penaltıya çok müsait bir bölge.
Hı hı.
Yani nasıl bu oyuncu burada bu kadar soğukkanlı, nasıl bu kadar kendine güvenli bir şekilde o müdahaleyi yapıp devam ediyor? Bunları sık sık göreceğimizi düşünüyorum ben e, Galatasaray'a geldiğinde de.
Hı hı.
Onun dışında tabii ki en dikkat çeken özelliklerinden biri de ayağının aslında çok iyi olması.
Evet.
Ki Galatasaray'ın bu çok aradığı bir özellik şu an stoper bölgesinde. Fakat şurada biraz Marcao'yla da hani tartmak istiyorum aslında Nelsson anlatırken.
Hı hı. Tabii.
E, çünkü Marcao gerçekten seviye olarak ve yaptığı işler anlamında özel bir oyuncu. Yani Marcao çok bulunabilen bir oyuncu değil. E, Atilla Szalai de böyle Fenerbahçe'deki.
Hı hı.
Ne açıdan farklılaşacak ona, ondan bahsedeceğim biraz. Evet, Victor'un da gerçekten ayağı çok iyi. E, zaten orta sahada da forma giymiş bir oyuncu ama e, Marcao ve Attila Szalai'de gördüğümüz bloklar arası bu delici dikine paslar var. Bir anda tek pasla bloklar arasında derinden toplarla orta sahadaki baskıyı hemen e, yok edebiliyor bu toplar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Aslında Victor bu pasları da atabilecek bir oyuncu ama e, Victor'un aslında temelde en iyi, en göze batan bu e, ayağı iyi dediğimiz özellikleri burada değil, daha çok kenarlara e, açtığı toplarda gözlemleniyor. Yani e, defanstan çıkarken özellikle geçen sezon e, Portekiz şampiyonu Sporting Lisbon'un bu e, tandeminde çok görmüştüm ben bunu.
Hı hı.
E, stoperlerin kenarlara tek topla hızlı açıp build-up sürecini hani en hızlı şekilde açtığı durumlardı.
Hı hı.
E, bunları çok güzel yapıyor. Hem sol, sol stoper oynadığında sağ kenara, sağ stoper oynadığında sol kenara çok güzel uzun e, yani çok kaliteli, tam kontrol edip hani rahat rahat yumuşatıp önüne devam edebileceği oyuncunun tarzda pasları var.
Hı hı.
E, bu açıdan gerçekten çok başarılı. Ben en çok da bu yönden e, bir aynı zamanda repertuar da sunuyor Galatasaray savunmasına, öyle düşünüyorum.
Tabii.
Çünkü Marcao'nun o derin toplarının yanında başka bir şey daha geldi şu an yani. Ee, yani Marcao'nun derin toplarıyla beraber onun da uzun topları gerçekten önemli bir e, farklılık sunacak Galatasaray savunmasına build-up sürecinde. E, hava toplarında bence gayet başarılı bir oyuncu. Yani aslında boyu bir seksen beş, e, çok fazla uzun veya çok fazla size'lı bir oyuncu da değil.
Hı hı.
Fakat hava toplarında iyi pozisyon olan, e, iyi sıçrayan, e, agresiflik gösteren ve hani e, rakibi rahatsız edebilecek tarzda bir oyuncu. E, ben hava toplarında özellikle cepheden gelenlerde, hem kaleciden gelen outlarda, e, hem de karşıdan gelen o uzun toplarda ki bu ligimizde de sık sık oluyor. Genelde Anadolu takımları hiç e, pres yememek için topu ileri doğru gönderiyorlar.
Hı hı.
E, gayet başarılı. E, sadece burada bir bahsetmek istediğim ince bir nüans var. E, bazen kenardan gelen toplarda, özellikle bu e, kornerlerde demeyeyim ama kenar ortalarında bazen çok fazla kaleye böyle e, kale içine girmeye meyilli olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Yani boyundan ötürü eğer markajladığı bir oyuncu yoksa çok fazla kaleye meyilli olabiliyor.
Evet.
E, bazen de bu sıkıntı yaratabiliyor aslında. O markaj yapması gereken oyuncudan fazla içeri kaleye girip ondan uzaklaştığında e, problem yaşayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de cepheden gelen toplarda aslında çok başarılı ama garip bir şekilde oyuncuda e, hava topuna çıktıktan sonra bir böyle vücut dağılması gözlemledim ben. Yani bu aslında çok olumsuz bir şey değil ama e, yani vücut olarak biraz dağılıyor fakat garip, yine gariplik üstüne gariplik oldu. E, çok çabuk da toparlıyor. Yani atıyorum biraz dağılarak iniyor aşağı yüksekten. Fakat ikinci müdahale top geldiğinde tekrar onu da yapabiliyor. Böyle de bir çabukluğu var.
Hı hı. Hı hı.
E, çabukluk kısmına da geleceğim. Biraz aslında burada bir şey, e, sosyal medyada da biraz okudum, biraz yanılgama var galiba. E, yani insanlar ağır kaldığıyla ilgili, ağır bir oyuncu olduğuyla ilgili görüşler bildirmiş.
Evet. Çok eleştiri var orada.
E, yani buna ben katılmıyorum. Yani çok ağır bir oyuncu değil.
Ben de.
E, yani ağırlıkla, hani bir oyuncunun ağırlığıyla bu bel çabukluğu ve işte e, elastisitesi farklı şeyler.
Tabii.
E, bunlar biraz karıştırılmış gibi hissettim ben orada. Zaten derin bahsedeceğim yine. E, son olarak da hani iyi yönlerinden şeyden bahsedeyim. Oyun standardı çok yüksek bir oyuncu. Yani Nelsson bugün hemen Galatasaray takımına adapte ettiğinizde, hemen koyduğunuzda yani ne vereceği çok belli.
Evet.
E, çok fazla böyle inişleri çıkışları olan, hani up and down dediğimiz, işte Luyindama'da gördüğümüz sık sık, hatta Marcao'da da bazen görüyoruz bunları sezon içerisinde maalesef.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tarz inişleri çıkışları çok fazla yok.
Anladım, evet. Yani e, ben şeyi ekleyeyim kendi çapımda gördüğüm kadarıyla. Ben markaj konusunda da aslında görevi verildiğinde hani e, duran toplar olmadığında set savunmasında özellikle orada da gayet başarılı olduğunu fark ettim ben. Gerçekten adamını kolay kolay şey yapmıyor, e, kaçırmıyor ve aynı zamanda da hani bu ilk müdahaleleri o dedin ya hani e, bel dönmesiyle hızlı, çabukluğu çok ayrı şeylerdi.
Hı hı.
O ilk müdahalelerinde sanki bir de hani e, uzuvları da gayet uzun olduğu için hani uzun kolları var, uzun bacakları var. Böyle ayağını atabiliyor pas geldiği zaman mesela. Öyle şey e, nasıl denilir? E, kesiciliği aslında gayet gayet iyi gibi gördüm ben de açıkçası. O konuda da do yani bütün dediklerine ek olarak da naçizane onu ekleyeyim dedim ben. Bir de tabii zayıf yönlerine geleceğiz.
Hı hı.
Zaten oraya gelecektim ben en başta. Sosyal medyada gerçekten çok fazla bu oyuncu çok ağır kalacak. Marcao ile birlikte çok ağır kalacaklar gibi bir e, hani bir konsensus denilen olay var. Herkes aynı şeyi konuşuyor şu anda.
Evet.
E, zaten sen katılmadığını söyledin. Ben önce kendi yorumumu yapıp direkt zaten sonra topu sana atacağım. Bence bir de şunu an, e, unutuyoruz. Yani bir e, sağ kanat, sol kanatla e, bir stoperin çabukluğunu zaten aynı şekilde ölçmek bence doğru değil. Bir stopere göre çabukluğuna bakılması gerekiliyor. Ve bence Nelsson bir stopere göre yeterli çabuklukta. Yani tabii ki günümüz modern futbolunda artık ne kadar hızlı o kadar iyi. Daha hani akıcı, daha hızlı, dinamik bir futbol oynansa da Türkiye için bu geçerli değil.
Türkiye için bu geçerli değil. Tek bir durum şöyle olacak. Galatasaray hani, e, neredeyse her çıktığı maça favori olarak çıkacağı için Süper Lig'de kapanacak Anadolu takımları sebebiyle savunma çizgisi biraz da öne geldiğinde doğal olarak Nelsson da Marcao da daha çabuk geriye koşmaya çalışacak. Ama bence onların geriye koşma yeteneği, seviyesi yeterli düzeyde diyeyim ben. Direkt buradan sana topu sana atayım. Ee, hem bu konu hakkında yorumunu daha detaylı alalım. Hem de aynı zamanda zayıf, diğer zayıf yönleri nelerdir onları da öğrenelim.
Tamamdır. Şimdi yani hız mevzusu açmışken bir oradan geçiş yapalım bence. Ee, aslında şurada e, dediğim gibi biraz önce bahsettiğim gibi karş, e, karıştırılan bir durum var. Yani oyuncunun totaldeki hızı, e, ayak çabukluğu, bunlar farklı şeyler. E, işte belinin çevikliği, e, atletizm, bunlar farklı şeyler. Şimdi oyuncunun total anlamda yavaş olması demek yani bir e, yakındaki bir pozisyona reaksiyon verememesi, işte hemen gidememesi o bölgeye, hemen yetişememesi, bu gibi şeyler de e, olması lazım yavaş bir oyuncuda.
Evet.
Fakat e, Nelsson'da bunu görmüyoruz. Yani Nelsson aslında yakındaki toplara, ani böyle reaksiyon göstermesi gereken toplara gayet iyi e, müdahaleler yapıyor. Yani reaksiyon hızı gayet iyi. Aynı zamanda ben arkasına atılan toplarda da yani e, düz topa koşma konusunda oyuncunun bir sıkıntısı yok. Yani bu tank bir oyuncu değil. Zaten tank bir oyuncu olsa fiziken de öyle bir oyuncu olur.
Hı hı.
E, oyuncunun fiziksel olarak da böyle bir yapısı yok zaten aslında. Hani e, zayıf gözüken bir oyuncu, hani fizik, üst fizik olarak, üst gövde olarak ince bir oyuncu.
Hı hı.
E, buradaki aslında temel şu, e, şey şu, ben çok güzel de bir örnekle aklıma gelen, e, bunu pekiştireceğimi düşünüyorum. E, geçtiğimiz Geçtiğimiz günlerde e, Avrupa Ligi'nde aslında eşleşmesindeki, e, Şampiyonlar Ligi eşleşmesindeki P S V maçında aslında buna çok güzel bir örnek verdi Galatasaray savunması ve e, oradaki Hollanda'daki, Hollanda'daki maçta e, Eren Zahavi'nin derine gelip arkaya çok güzel bir şekilde istasyon olduğu ve çok güzel yansıttığı pozisyonda top e, Luyindama'nın çaresiz bakışları arasında hatırlarsanız <laughs> ve yanından geçip gitmişti.
Hı hı.
Aslında top hani çok hızlı bir şekilde gitmedi. Çok böyle hani yetişilmeyecek bir şeylikte gitmedi ama yani top öyle bir yere gitti ki Luyindama artık belini döndüremedi. E, yani o beli artık kırıldı diyebilirim orada.
Hı hı.
E, bu yüzden de e, bu gibi toplarda aslında Luyindama kadar olmasa da Nelsson da problem yaşayabiliyor. E, bu ağırlık mevzusu aslında işin bu boyutu. Yani bel çabukluğu yüksek, hemen elastisitesi yüksek, hemen dönüp hemen karar verip gidebilen bir oyuncu değil.
Hı hı.
Ee, biraz daha özellikle çevresine, arkasına atılan toplarda sorun yaşayabiliyor. E, fakat önüne gelen toplarda, özellikle ki bu boşta kalan toplarda çok fazla dikkat ettim, izledim. E, hemen çabuk hamle yapıp, çabuk reaksiyon gösterip, çabuk hamleyle hemen uzaklaştırabiliyor topu.
Hı hı.
O konuda herhangi bir sıkıntısı yok. Yine aynı zamanda rakiple beraber koşarken de yani Uzun mesafede gayet hani hızlanıp devam edebiliyor. Özellikle de şöyle bir yönü var oyuncunun. Yani kendisinin de çok farkında bir oyuncu. Çok zeki bir oyuncu Nelsson. Ee, bu yüzden de eksiklerini de çok iyi biliyor. Ee, ve bunları kapat, kapatma yolunda da aslında çok zekice kararlar alıyor. Özellikle ceza sahasında birebir kaldığı pozisyonlarda hızlı bir rakibi varsa karşısında hız olarak belki ona hemen yetişemeyeceğinin farkında.
Hı hı.
Yani bu dar alanda o kadar çabuk olmadığının farkında ve sürekli oyuncuyu yavaş yavaş geri adımlayarak ceza sahası dışına doğru oyuncunun açısını daraltmaya çalışarak adımlayıp itmeye çalışıyor aslında vücuduyla. Ee, yani bu gibi pozisyonlarda hani ağır bir oyuncu bile olsa zaten çok fazla yakalanmamış oluyor otomatikman.
Hı hı. Doğru.
Ee, bu açıdan da zeki oyuncu olmasının avantajını görüyor diyebilirim. Yani hız mevzusu aslında temelde bu. Ee, bu konuda e, hemfikir olmakta fayda var.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda oyuncunun bir diğer sıkıntısı da çok bahsettiğim gibi demin yüksek hacimli, geniş hacimli, e, iri oyunculara karşı hani çok fazla böyle mücadele e, verebilecek, bozuculuğu yüksek Luyindama gibi hani böyle rakibi e, zorlayacak bir oyuncu fiziği yok maalesef.
Hı hı.
E, bu açıdan da bazen işte Trabzonspor'a yeni transfer olan Cornelius gibi, işte Sivasspor'da Yatabare gibi oyunculara karşı zorluk yaşayabiliyor. Özellikle şarj yediğinde çabuk dağılma e, durumu olabiliyor bazen.
Hı hı.
Bu gibi durumlarda da sıkıntı yaşayabiliyor ama dediğim gibi zeki oyuncu olması, sürekli böyle tetikte olması e, bu gibi özellikleri onu e, kapatmaya çalışıyor diyebilirim.
Evet. Ee, zaten şunu da çok kısa belirtelim. Hani e, bir beyin çabukluğu, bir sinirlen, beyinden gelen o sinir e, sinyalinin verdiği e, o çeviklik ve çabukluk zaten çok ayrı bir mesele. Gerçekten hani işte yüz metreyi kaç saniyede koşar çabukluğundan. Yani doğru, o yüz metreyi kaç saniyede koşar fiziksel çabukluk olmayabilir ama o çevik hareketleri, o e, anında reaksiyonları vesaire gerçekten Nelsson'un yavaş değil.
Evet.
Onu belirtmekte tekrardan fayda var diyelim. Bir de Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da ne yapar? Ee, öncelikle bonservisini konuşalım istiyorum Galatasaray'da takım olarak ne yapmadan önce. Çünkü dediğim gibi yedi, yani sekiz milyon konuşuluyor anladığım kadarıyla. sekiz milyon euroluk bir bedel olduğu konuşuluyor. yedi de olabilir deniliyor. Yani tam bilmiyorum. yedi ve sekiz arası gördüm ben. Ee, ve taksit taksit ödeneceği söyleniyor. Ben de dün e, gece yaptığım araştırmada uyumadım, merak ettim ne olduğunu. E, yaptığım araştırmada Danimarkalı Twitter kullanıcıları gerçekten hani olumsuz bir oyuncu hakkında hiçbir şey söylememiş. Hatta ve hatta emin misin bu kadar fiyatı transfer olduğuna, daha çok olması gerekiyor. İşte skandal bir ücret falan o, o tarzı sıfatların kullanıldığını da gördüm aslında yorumlarda. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten Galatasaray'ın verdiği sekiz milyon euroluk bonservis bedeli Nelsson gibi bir potansiyel için düşük mü gerçekten?
Ee, şimdi burada aslında konu biraz temelde ayrılıyor. Çünkü Türkiye medyası yedi milyon euro üzerine fokuslanmış durumda.
Evet.
Ee, yani aslında sekiz milyon rakamı tamamen Danimarka medyasından çıkan bir rakam.
Hı hı.
Ee, Türkiye medyası genel olarak yedi milyon euro ve dört taksit, üç taksit gibi taksite yayılan bir ödeme planından bahsediyor.
Hı hı.
Danimarka medyası da e, bunu kron halinde işte çevirdiğinde altmış bin kron galiba e, tekabül ediyor ama e, çevirdiğimizde sekiz milyon euroyu bulan e, bir ücretten bahsediliyor.
altmış milyon.
Şimdi burada aslında hatta Danimarkalı Twitter kullanıcıları ben de baktığımda hep böyle acaba bonus mu var? Hani bonuslar olsa bari falan gibi böyle bir hikaye durumları var.
Hı hı.
Ee, şimdi oyuncuyu aslında ben e, Danimarka sezonlarımızda takip ettiğimiz itibariyle şu an transfer yapması zaten e, biraz şaşırtıcı. Çünkü bu oyuncu zaten bahsettiğim gibi uzun zamandır birçok kulübün e, takibinde olan bir oyuncu. Zaten kendisini yerel piyasada fazlasıyla kanıtlamış. Aynı zamanda uluslararası piyasada da gayet kendini kanıtlamış bir oyuncu. Yani U yirmi bir takımıyla otuz beş maça çıkmak gerçekten önemli bir meziyet.
Hı hı.
Yani kolay kolay rastlayabileceğimiz bir şey değil. Ee, ve bu oynadığı takımlar da hep işte Almanya, Fransa bu gibi takımlarla U yirmi bir şampiyonalarında boy gösteriyor.
Tabii. Tabii.
Ee, ve bu takımın da kaptanlığını yapıyor. Durum böyle olunca yani bu oyuncunun hani e, ederinin artık böyle üç milyon, dört milyon olmasının bir mümkünatı kalmıyor dolayısıyla.
Hı hı.
Ee, bizim e, gözlemlediğimiz dönemde açıkçası Nelsson'ın çıkışı için verilebil, verilip hani alınabilecek minimum minimum rakam yedi milyon euro olur diye düşünüyorduk.
Hı hı.
Yani yedi milyon eurodan aşağısı ben hani çok mümkün olmayacağını düşünüyorduk açıkçası şefimle beraber.
Hı hı.
Ee, ama kulübün beklentisi yedi milyon tabii ki değildi. sekiz on milyon, hatta on iki milyonlar belki on on iki aralığı bile e, kulübün beklentisi içerisinde gerçekleşen bir e, şeydi. Yani bu durumda aslında bu transfer bence rakam olarak e, eleştirilmesinden bu yana takdir edilmesi gereken bir durum. Çünkü bir de bu ödeme planını taksitlendirmiş e, şeklinde haberler alıyoruz. E, taksitlendirmesi de çok büyük avantaj.
Tabii.
E, ki Kopenhag kulübü de yani oyuncuyu satmak zorunda olan bir kulüp değil. Yani ellerinde kalan bir oyuncudan bahsetmiyoruz şu an.
Doğru. <chuckles>
Ellerindeki en değerli bir iki oyuncusundan, bir iki asetinden birini satıyorlar. İşte Mo Daramy bunların en başında gelen oyunculardan. E, Nelsson bunların başına gelen oyunculardan. Yani bu oyunculardan e, direkt e, doğrudan bir gelir beklentisi var bu kulübün. Yani elden çıkarmak için çıkardığı oyuncular değil. O yüzden de ben de açıkçası biraz şaşırdım. Ee, burada yine Galatasaray taraftarı ve medyasının kaçırdığı nokta, aslında daha doğrusu kaçırdığı demeyeyim ama galiba karıştırdığı nokta, şu an bu dönemde, bu transfer döneminde yapılan geçmiş harcamaları da göz önünde bulundurursak, yani stoper bölgesine yedi milyon harcamalı mıydık? Bence aslında bu soru e, Nelsson yedi milyon eder mi sorusundan farklı bir soru.
Hı hı. Tabii.
Çünkü Nelsson yedi milyon eder mi? Evet, fazlasıyla eder.
Hı hı.
Zaten Crystal Palace transferi konuşuluyordu ki bir Palace taraftarı olarak sen de yakından <laughs> takip etmişsindir diye düşünüyorum bu konuyu.
Evet. Tabii ki. <chuckles>
Ee, yani oradaki rakamlar da benim bildiğim kadarıyla on on iki milyon euro civarlarındaydı bu arada.
on iki idi.
yedi milyon değildi.
on iki idi, evet.
Evet. E, dolayısıyla hani yedi milyona inmesi zaten bir sürpriz ve bir başarı aynı zamanda ama e, burada hani yedi milyona stoper alıp almamak tamamen kulübün tercihi. Bu yani hani bizimle ilgili bir durum değil. Ama yedi milyonluk bir stoper mi Nelsson? Evet, rahatlıkla yedi milyonluk bir stoper ve bu e, oyuncu aynı zamanda Danimarka milli takımına çok yakın zamanda yani temelli olarak, hani temelli olarak oynayacak bir oyuncu olduğu için fazlasıyla e, satılabilecek bir oyuncu. Yani çok rahat kâr edilebilecek bir oyuncu. Ha kâr edilemedi, satılamadı diye varsayarsak da çok rahat sizin kaptanlığını yapı-, kaptanlığınızı yapacak. İleride çok fazla süre alacak. E, takım liderlerinden biri olacak. Yani üç beş senelik e, belki daha fazla yıllar boyunca takımda forma giyebilecek kalibrede bir oyuncu.
Hı hı. Peki Galatasaray'ın oyun sistemine geçelim.
Tamam.
Yani Fatih Terim'in yaptığı açıklamalarda yani işte daha öncelikli transfer edeceğimiz bölgeler var diye demişti. Belli ki bunun da stoper bölgesi olduğu ortaya çıktı. Zaten Luyindama'nın hani bileti kesildi demek doğru olmaz geçen sene ama hani o, onun yerine Donk'a güvendi Fatih Terim. Ee, bunun sebebi de gerçekten hani e, tabiri caizse ayağı temiz, pasör bir stoper olması sebebiyle ama e, yine stoper yani pasör stoperler olsa da Galatasaray'ın bu e, çok statik, çok yavaş, durgun e, pas oyunu aslında devam etmişti. Şimdi bunu biraz değiştirmeye çalışıyor gibi gözüküyor Galatasaray. Tabii yavaş yavaş oturacaktır diye tahmin ediyorum ama e, yani Nelsson'un da bu alınmasının sebebi bu pas oyununun daha da rahat kurulması mı olacak? Daha yavaş mı oynayacak Galatasaray yine? Yoksa gerçekten hani Marcao'ya baskı yapıldığında e, birinci bölgede acaba hani onu rahatlatması için de mi Nelsson alındı vesaire vesaire gibi birçok Galatasaraylı taraftarın ya da futbol severin sorusu olacaktır. Yani bu dörtlü stoperde sol stoperin çok oynadığını biliyoruz sağ stoperden daha çok şu son zamanlarda. Sağ stoper olarak nasıl oynar Galatasaray'da? Marcao ile uyumu nasıl olur? Ee, Galatasaray'ın oynayacağı oyun sistemine ne kadar uyar? Ee, gibi soruları cevaplamanı isteyeceğim bir de sen.
Tabii ki. Ee, şimdi zaten aslında Luyindama'dan yola çıkarak çok rahat şekilde hani e, oyuncunun ne kadar sisteme uyum sağlayabileceğini e, karşılaştırabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bir istenmeyen bir profil var, Luyindama profili.
Hı hı.
Bir de transfer edilen, belli ki aranan bir profil var. E, Nelsson profili. Şimdi bu iki profil zaten birbirinden fazlasıyla ayrışıyor. Yani birinin işte top kullanımı diğerinden farklı, diğerinin bozuculuğu belki diğerinden biraz daha yüksek. E, ama aslında temelde oyunun e, ihtiyacı olan, bu pas oyunun ihtiyacı olan defanstan çıkarken ki build-up sürecinde e, Ayağı yeterli olan ve işte hem takımı rahatlatabilecek, Marcao'yu rahatlatabilecek. Aynı zamanda sağ bekte de şu an Galatasaray'da yapıcı oyun kurucular yok. Yani e, yapıcı oyuncular yok daha doğrusu. E, Mariano gibi bir oyuncu yok. Daha çok atlet oyuncular var. Bu yüzden de sağ taraftan da oyun kurmakta zorlanan bir Galatasaray var.
Hı hı.
Özellikle Luyindama ile beraber olduğunda bu hat tamamen kopmuş oluyor. Dolayısıyla tamamen sol kanada devrilmiş e, durumda oluyor Galatasaray.
Doğru.
Bunu zaten Saint Johnstone maçında da sık sık gördük aslında.
Hı hı.
E, bu bağlamda düşündüğümüzde aslında çok çok önemli bir e, pozisyonda, çok önemli bir ihtiyacı dolduracak Nelsson. E, hem sağ taraftan oyun kurulumunda hem e, bahsettiğim gibi sağ taraftan attığı direkt toplarla e, hızlı kaleye, rakip kaleye hızlı inme noktasında e, baskı anında çok soğukkanlı olması, risk almaması, e, bu bağlamda da Galatasaray'ın geçen sene aslında bir kaçırdığı şampiyonluğun temel sebeplerinden biri de bireysel hataya e, olan yatkınlıktı oyuncularda.
Hı hı.
Özellikle defans bölgesindeki oyuncuların bireysel hataya olan yatkınlığıydı. İşte bunların başında Luyindama geliyor. Çok fazla bireysel hata yapmış oldu ve dolayısıyla takıma gol yedirdi. Bu noktada hani Nelsson çok rahat bir şekilde o bireysel hataları yapmayacak. Hatta işte çok fazla istikrar sağlayacak bir oyuncu.
Hı hı.
Bu noktada da takıma çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yani derin bir oh çektirecek Galatasaray taraftarına top ayağına geldiğinde hem baskı anında hem de genel top kullanımında. Ee, tabii ki hani Marcao ile karşılaştırma noktasında aslında Marcao'nun toplu çıkışları da vardı. Ee, özellikle dikine eğer pas açısı bulamazsa dikine gidip çok rahat topla beraber de faul de alabiliyor ikinci bölgeye geçtiğinde.
Hı hı.
Ee, Nelsson bunları çok fazla yapmıyor. Bunları Nelsson'da çok fazla göz, görmeyeceğiz. Daha az göreceğiz ya da diyeyim. Ee, bunları daha az yapacak ama bireysel hataları daha böyle törpüleme noktasında topla çıkışlarda, e, topla e, attığı paslar ve işte build-up sürecindeki e, katkısıyla e, çok rahat Galatasaray'ı e, götüreceğini düşünüyorum. Aynı zamanda preste ön alanda baskı yaptığında takımda e, çok rahat bir şekilde takımı öne çıkarıp hem liderliğiyle yönlendirebilecek e, hem de o baskıda rakibin e, sırtında kaldığında rakibi rahatsız edebilecek. E, doğrudan yıldıracak demiyorum çünkü öyle bir oyuncu değil.
Hı hı.
E, dediğim gibi yap, yani bozuculuğu çok çok yüksek değil ama kesiciliği gayet iyi. O senin de biraz önce bahsetmiş olduğun rakibin arkasında kaldığında uzun bacaklarıyla aradan tackle yapma potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Böylelikle çok da rahatsız ediyor zaten rakiplerini.
Evet. Evet.
E, bu bağlamda da çok fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Evet, kesinlikle katılıyorum ben de. Yani son not olarak ya çok soru geliyor. Yani bunu belirtmek istiyorum buradan tekrardan. Kim mi Nelsson mu diye soru sürekli geliyor. Ya ona nasıl cevap vereceğimi bilemiyorum. Artık kimin videosu da var, Nelsson'un videosu da var. Açıp ikisini de izleyin arkadaşlar. Hangisi sizin e, kafanızı daha yatıyorsa o isim daha iyidir diyeyim ben. E, başka da yorum yapmayacağım. Barkın ağzına sağlık. Çok çok detaylı, çok güzel, çok açıklayıcı e, ve bilgilendirici bir yayın oldu bence. E, teşekkür ederim diyelim ve e, ve aynı zamanda da izleyen herkese teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.